Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brookhaven'daki gizli yerleri bulmaya çalışacağız. Bu benim ilk videom. Bu, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kaç like gelirse bu, bu seriye devam edelim söyleyeyim mi? Ee, bir e, ya kaç abone gelsin söyleyeyim mi? yirmi abone gelsin. yirmi abone istiyorum. yirmi abone gelirse fazla videoda çekebilirim. Her gün bir videoda çekebilirim. Ya da haftada bir. Hı. Lan ben nereye gidiyorum? Ha. Neyse. İlk önce şurada bir, bir şey vardı. Biliyorsunuzdur zaten. Gizli yer bile değil ki. Bile. Ama bir tane gizli yer gizli yerdir. Hı, burayı biliyorsanız yani bilmeyenler için göstereyim zaten. Burası var. Buraya tıklıyorsun. Al işte. Bak nasıl bir yer lan. Burada kamera var. İzliyorsun. Polis kamerası ya. Neyse. Çıkalım şöyle. Şuradan çıkalım. Bir yer göstereceğim ama bir yer bayağı gizli bir yer. Yani bilenler bilir. Lan. Ha. Şimdi çok gizli bir yer vardı. Burası neresiydi? Lan gitsene, çıksana. Deli sürücüyüm ya ben. Yolun ortasında durmuş. O da deli galiba. Ha, burası. Burayı e, az kişi bilebilir. Bunu bilen adam.
Bilemedim. Dur. Ya evet. Neyse. Zaman kaybediyoruz ya. Neyse. Lan. Gidelim. Ya bir evde bir gizli yer vardı ama unuttum nerede olduğunu. Bir yer vardı. Ee, o, aa, o hala gitmiş mi bir bakayım. Elmasın altında bir hastanenin orada iki tane bir şey var. Ha, gitmiş. Bak burada şey vardı. Temizlik şeyi vardı. Neyse. Hastanede iki tane bir yer var. Onu göstereyim. Hmm. Hastane. Hastane nerede? Heh. Hospital. Şurada. Merdiven. Merdiven burada mıydı? Galiba buradaydı. Bu mu lan? Bu mu? Evet. Heh, tamam. Aa, burası. Bayağı. Ben ilk baktığımda bayağı korkunç gibiydi. Bak bizim bu iğne kullandığımız iğne var ya, aslında bu zombi, zombilerin aşı iğnesiymiş. Ya arkadaşım geldi. Lan silah buldum. Silah buldum. Dur arkadaşımı söyleyeyim. Çık. Lan ne? Ha. Neredeydi unuttum. Bak çalmışlar gene ya. Allah. Lan niye çalıyorsun? Oğlum niye çalıyorsun? Niye çalıyorsun? Kaç. Lan de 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 de. Lan nereye gidiyorsun? Çıksana. Hı.
Bir yerde daha vardı ama. Lan biz şu diğer hast- hastanede diğer şeyi unuttum ben. Neyse. Lan. Ya şu an hatırladığım başka bir tane gizem yok ki. Hiçbir gizem yok şu an aklımda. Ee, yani bir tek bu vardı. Başka yok. Bilmiyorum. Dur. Bak burası değil. X-ray. Ha. Burayı da bilenler bilir ama bir yer daha var. Orayı da bilenler <laughs> bilir. Böyle bir yer var ama ben bunu okuyamadım. Ne, çünkü İngilizce bilmiyorum daha çocuğum. Ee, buranın altında bir şey var. Buna tıklayınca böyle bir yerde, böyle bir yer. Çok değişik bir yer. Bu nasıl bir yer anlamadım ki. Hı. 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 Power bir şey diyordur. Lan niye? Power offline. Güç bitti mi bir şey diyor. Oh, anlamadım. Burada da aynı şeyler var. Ortada ah yo yo buradaydı. Buradaydı. Buraya basınca buraya gidiyoruz. E niye buraya geliyoruz? Allah. Ha bir yer daha vardı. Şimdi hatırladım. Lan niye buraya girdim? Ben bunları internetten bakıyorum, size size veriyorum. Neyse. Ee, lan ben ev çıkaracaktım. Nereye gidiyorum?
Neredeydi? Ha şu. Bu internette çok popüler olan bir tane bir tane gizli yer.
Efe oyunu oynasana be.
Hmm, bu kardeşim burada da. Ee,
Kitaplar ve bir de kitaplar.
şurada bir şey, bir düğme gibi bir şey var.
Düğme bir şey var.
Ee, heh, şurası.
Bak burada bir şey var, kitap var.
Dur, şurada. Dur. Şurada bir şey var. Ama onu daha sonra çözeceğim. Ee, neyse. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.